Evet arkadaşlar, ben koyunları tam şurada yatıracaktım. Baktım ki bir tane koyun sesi geliyor. Şurada. Doğum yapıyor. Hadi ıkın. Ikın, ıkın, ıkın, ıkın. Gelecek, gelecek. Nasıl kendini ayaklarını açmış. Şimdi ıkın, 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 ıkın. Biraz yardımcı olsa iyi olacak. Ama kendisi doğursun. Az kaldı, geliyor. Ayakları görünüyor. Bir tane daha doğuruyor. Bir tane daha, o da doğuruyor. Az kaldı. Aha, geldi, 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 geldi. Az kaldı. Geliyor, geliyor, geliyor. Başı göründü. Aha. Aa, geldi. Doğurdu. Hemen müdahale edelim. Hemen ağzını temizleyelim. Aha, doğru çıktı. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Ağzını açayım. Erkektir. Erkek vallahi, yemin ederim. Erkek oğlu erkek. Nur topu gibi bir oğlumuz oldu arkadaşlar. Beran izomdur ha. Gördünüz? Nur topu gibi. Ha, bir tane daha orada doğuruyor. Şimdi onu da doğurmaya gideceğiz.
Şimdi biraz koyun şey temizlensin. Sonra kalkıp süt de içecek. Dur ya, diğerine bakayım, diğer ne alemde. Diğeri daha suyu gelmemiş bence. Diğeri de kırmızı olandır. Ha budur. Diğeri de bu arkadaşlar. Ha budur. Bunda da bir şey yok. Bunda daha var. Arkadaşlar şimdi kuzuya süt verelim ki direkt hemen ayağa kalksın. Bir süt verelim buna. Hemen ayağa kalksın ki. Dur bekle. Şimdi anasını yere indireceğim, süt vereceğim. İlk önce memesinin önündeki sütünü atacaksın arkadaşlar. Çünkü koyuna zarar vermesin diye. İyi. Bir tane günahını gitmiş abi. Ye bakayım bre. Ye bre. <clears throat> Allah aslanım benim. Kurt gibi ha. <clears throat> Hı. Bir tane daha mı geliyor ne lan? Bence ikiz getirecek. Tahminen. Kuzuya süt, ilk önce süt verilir ki üşümesin diye. İçi sıcak olsun. Hı. Tamam. Bir iki yudum yeter. Aha. Bak bir tane daha mı var? Ne lan? Yok lan. Bir tanedir. Kalk. Hı. Tamam. Şimdi artık ayağa kalkar kuzu. Bugün bereketli günümüzdeyiz. Bak bu da doğum yaptı. Bak. Bu da yeni doğum yaptı. O da ayağa kalktı, süt emecek.
Hadi memesinin ucunu bulsa emecek ama bulamıyor, bir daha yattı. Gel buraya Beran. Tamam, bu da ikisi de burada. Aha, bir tane takla attı. Aha burada ikisi. Şimdi torbaya koyacağım, eve götüreceğim. Bir tanesini biraz emzirak bekle. Sanki bu biraz açtır. Bunu biraz emzirelim. Bir tanesi biraz emzirak. Biraz emsin. Bak bakayım. Tanesini buraya koyacağız. Durmuyor lan. Sen de gel. İkisini kucak kucağa aldım. Anaları da burada. İkisini böyle yaptım. İkisini kucak kucağa aldım arkadaşlar. Şimdi heybenin içine koyacağız. Heybenin içine koyalım da videoyu nasıl alırız? Videoyu alamıyoruz. Artık koyalım, sonra videoyu alırız. Bakın. Eve götüreceğim bunları. Arkadaşlar ikisi eve hazırdır. İkisini tere koydum. Bakın. Eşek kaçarsa düşer. Aa, anaları nerede?
Bak bak bak, akıllı durmuyor, çıkacak. Anaları orada arkadaşlar. Akıllı durun. Gülmezin ha. Evet arkadaşlar, kuzuları sağ selamet eve getirdik. Şimdi koyunlar burada yemiyor ya. Şimdi anaları da yemiyor. Şimdi birazdan yavruların üzerine gelecekler. Şimdi yemle meşguller, gelmezler. Birazdan. Güneşin batışı. Evet, güneş de batıyor. Aha, bizim çadırlar burada. Koyun çadırlarımız. Kangalımız da orada. Nereye gidiyor la bu koyun? Su içmeye mi geliyor? Aha bak. Şirin. Evet arkadaşlar, yemeğe gidiyoruz. Koyunlar sanki sabahtan beri bir şey yememiş. Hele bak bak nasıl geliyorlar. Ulan yem yiyeceksiniz. Tamam da hayırdır o kadar uçuyorsunuz. Uçuyorlar uçuyorlar. Aha. Boğulacak ne la bu kuzu? Sesi geliyor. Evet, yemeğe gidiyoruz arkadaşlar. Çiçek olsun üzere. Uş. Ha. Hey.
Evet. Go.
Hı?
Stop, go.
Uş. Evet arkadaşlar, şimdi koyunlar çölden geldi. İki tane koyun doğurmuş. Birer birer getirmiş. Şimdi Ramazan koyunlar işte kuzular birbirine karışmasın diye birisinin boynuna ip bağlayacak ki hem tanıyalım hem de annesini bulalım. Bak o diğerinin yeri sıcaktır, çıkmıyor. Koyunlar da daha yeni yemden çölden geldi. Aha Guçin geliyor. Rami Guçin at. Guçin de doğuracak ama ne zaman? İkiz getirecek. Şşş. Rami Rami ki ben keri.
Bra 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 zaten ayma. Ama zina bomcikim. Abi avde te ka. Abi avde ve te küçük loma da hatına. Aa, kan gal hatına. Hı. Hı. Na. Çi?
Bu zinciri.
E ne badem acaba der durana zor abi. Na ya. Lo lo nereye gitsin lo? Şimdi bunları sıcak yere koy.